Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikanı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Ben kötüyüm, karanlığım, biraz da çirkin. Islığımı denesen hemen düşünürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun, anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz da çirkinim. Sevdiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimde. Çetrefilli yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz da çirkinim. Aysel, git başımdan, seni seviyorum. Aysel, git başımdan, seni seviyorum.